Aldığımız çiçekler Osman'a yetmedi. Şimdi de muz ağacı istiyor. İnşallah almaz.
Arabamızı unutma.
Ay arabamızı unuttum. Şu döner tablalar bende var. Kullanıyorum. Çeyiz videomda göstermiştim. Şunlar inanılmaz güzel ve lezzetli. İsveç köfte hazırlayacağız. Paketin içinde sadece 2 tane köfte kalmış ya. Bunu hangi akılla bıraktım gerçekten bilmiyorum. Merhabalar arkadaşlar, ben Aybike, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ikea'ya gidiyoruz. Evin artık tamamlamamız gereken eksikleri var. Hep vardı, hala da devam ediyor. Çevremden duyduğum kadarıyla bu evin eksikleri sanırım hiç bitmiyormuş. Hep böyle devam ediyormuş. Ikea'da öncelikle bir çıta bakacağız. Daha önce Koçtaş'ta bakmıştık fakat istediğim modeli bulamadım. Asıl gitme amacımız salon içi bitkisi bakmak olacak. Güzel, böyle iyi bir enerji veren yeşile sahip güzel bir çiçek arıyoruz. Onu da Koçtaş'ta bulamadık ama umarım burada bulacağız. Önceliklerim bunlar fakat bunun dışında illaki birkaç parça ürün alırım diye düşünüyorum. Çünkü Ikea'nın gerçekten değişik bir psikolojisi var. Girdikten sonra bir ihtiyacınız olmasa bile küçük bir peçete alıp bile çıkabiliyorsunuz. Ben de muhtemelen öyle olacağım. Yani o psikolojinin mağdurlarından birisiyim. Hem güncel bir İkea turu yapmış oluruz. Biraz da fiyat bilgilendirmesi yaparız. Aldın mı? At bakalım. Yeter değil mi 3 tane? Böyle çok da sık sık olmasın. Sonra yakmayalım misafirlere.
Bilmem ben 4.
Bunlardan sofraya koymak için 3-4 tane alacağım.
Tamam mı?
Size şunu göstermek istiyorum.
Sen tut.
Bıçaklık. Mantar şöyle dokusu. Bunu ben çok sevdim ama fazla derine gitmiyor herhalde. Şöyle bir etiketi var. Bakmak isteyenleriniz olursa. Büyüyebilen nihale yapmışlar. Şöyle. Şöyle kocaman oluyor. Şunlar daha şık ama. Bunu beğendim. Şundan alalım bir tane. Bizimkisi paslandı. Oturma odamıza aldığımız köşe takımı.
Dehşet çekiyor.
İnanılmaz rahat. Şurada sandığı var. Şuradan çekince de yatak oluyor. Biz çok memnunuz bundan. Osman şu çerçeveyi çok beğendi. Siyah. İçindeki resmi de beğendik bu arada. Şununla beraber. Şu döner tablalar bende var. Kullanıyorum. Çeyiz videomda göstermiştim. Şöyle 100 lira olmuş fiyatı. Çok memnunum. Kesme tahtası bölümü, şu ahşap bölümlere aşığım. Çok güzel. Şu tezgah için olanı da bir düşüneceğim. Yani tezgahımda boş yer yok şu an ama bakacağım. Şunu söylüyorum bak. Ne kadar?
O çok büyük değil mi?
189 liraymış.
Bak şu var.
Tezgah tahtası çok güzel. Ufağı mı onun?
Ufa. 149 lira.
Bu da güzel. Aslında şunun da bir mini olsa var ya, tam böyle portatif olur.
Büyüğünü istiyor musun?
Yok, bu güzel. Bundan tahta şeyimiz de var ya zaten spatula koymak için. O güzel. Bunları da çatal bıçak ya da bu.
Yok, daha büyük kaşıklarını koymak için istiyor musun?
Yok, bu ideal, bunu alalım şunlardan. Bir de şu altlıklarından aldım. Ben bulaşıklık kullanmıyorum mutfakta. Şu tarz nem çeken örtülerden kullanıyorum ama bunlar acaba suyu güzel çekiyor mu bilmiyorum. Yorum atabilirsiniz, bana yazabilirsiniz. Şöyle bir şeye ihtiyacım var aslında ya, mutfak tezgahının yanında. Sünger, tel, sabunluk, deterjan falan. Şu çeyiz videosunda göstermiştim. Servis seti 21 lira olmuş. Çok güzel bunlar, erimiyor. 20 liraya düşmüş. 4 tanesi. Baharat kavanozu çok avantajlı bence, gayet güzel ama bende bayağı bir baharatlık var. Almayacağım bunlardan. Şunlar meyve koyma sepeti herhalde. Çok şık değil mi şunlar? Çok tatlı. Şunlardan arıyorduk, bulduk, 40 liraymış. Senin siparişin. Osman kesme tahtası almıştı. Kargo bedavaya gelsin diye büyük zannedip eve şu kadar, avuç içi kadar bir kesme tahtası gelmişti. Burak gelecekteki tek kişilik evine mobilya bakıyor şu an. 1,5 saattir Ikea'dayız ve sonunda çiçek reyonuna gelebildik.
Aybike.
Bu baksana masengena, bu Koçtaş'ta senin beğendiğin ufak ufak çiçeğin büyüğü. Değil mi?
Evet.
Osman'ın salona almak istediği ağaç, muz ağacı. Bir de bizimkine bak, çok güzel. Daha güzel duruyor. O ne öyle kocaman yapraklar var ve birçoğunun yaprağı ölmüş, görmedin mi ya? Bak hiç ben sağlıklı bir ağaç görmedim orada.
Sepeti ne diyorsun?
Bizim salona şu tarz bir şey belki gider ama daha şık bir şey de bulabiliriz. Bak şurada döküm tarzı duruyor. Çalışan kız bayağı bilgilendirdi bizi sağ olsun.
Arabamızı unutma.
Ay arabamız <laughs> oldu. 30 litre dedi değil mi saksı olarak? Bunlar küçük gelir zaten bize. Şu saksılar büyük aslında, şuna koyabiliriz. Rengi sadece salona uymuyor ama belki bunu birlikte siyah boyayabiliriz. Parlak şöyle eskitmeyi araları bir gri atıp boyayabiliriz. Ne dersiniz? Bunların fiyatı bu da 240 lira. Ikea'da çalışan bayan bayağı bizi bilgilendirdi. Güzel bilgiler verdi salon iç bitkisiyle alakalı. Koçtaş'ta falan hiç böyle şeyler duymamıştık. Çok bir şey aktaramamışlardı bize. Osman'ın özel çiçeği geliyor. Dayanamayıp bir çiçek daha aldı. <laughs> O da bu.
Bunu da içeriden getirdi kız sağ olsun. Çok güzel ya. Bak buna bu daha uygun fiyatlı saksılardan bulabiliriz.
Küçük çünkü.
Çiçeğimizi aldık gidiyoruz. Bak. Osman Koçtaş'ta bir tane çiçek beğenmişti. Masengena'ydı değil mi ismi? Yanlış telaffuz etmeyelim.
Evet.
Ama onların minik boyları vardı. Alçak olanları. Büyükleri yok demişti ve oradaki çalışanlar da bizi hiç güzel bilgilendiremedi. Bilgi verememişti. Bir Ikea'ya bakalım dedi. İçinde kaldı. Ve tam böyle gerçekten o beğendiği çiçeğin büyük boyu istediğimiz boylarda olanı Ikea'da bulduk ve aldık. Tamamen içine sinen çiçek oldu. Ben de çok beğendim. Rengi çok böyle cırt bir yeşil. Tam bir yeşil yeşil yani. Evet, bitti.
Sanki bir şey eksik ya.
Sanki evet. Aa, çıta bakacaktık. Biz çıta bakmadık.
Yok ki burada çıta.
Şunlara soralım.
Yok.
Çıta da bakmaya geldik ama çıta sormadık yani. Şu saksılar o aldığımız küçük çiçeğe olur mu acaba bizim salona? Çiçek bu bu arada. Şimdi saksıya götüreceğim. Aldığımız çiçekler Osman'a yetmedi. Şimdi muz ağacı istiyor. İnşallah almaz. Şimdi bu böyle leke temizleme fırçasıymış bu. Kıyafetlerin üzerine dökülen lekeleri belli bir alan fırçalamak için. Güzel olabilir. 12 lira fiyatı var. Şöyle bir şey buldum. Örme. Altını şöyle yuvarlak yapmışlar. Banyoda böyle havlu koymak için ve ilik falan koyuyorlar içine. Böyle bir şey de örebiliriz aslında sizinle. Güzel duruyor. Şunlar inanılmaz güzel ve lezzetli. Mutlaka deneyin. Ikea'ya gelip yemek yemiyorsak buradan mutlaka o köftelerden alıyoruz. İkea sonrası her zaman öğünümüz İsveç köfte oluyor. Akşam beraber yaparız. Bunu biliyorsunuz zaten. Onun yeri burası olacak. Yani şu iki koltuğun arasında kalacak. Güzel bir saksı bulursam alacağım. Bulamazsam idareten bir şey bulup kendi kafamda istediğim gibi tasarlayıp boyamayı düşünüyorum. Buna böyle güzel bir saksı bulduktan sonra yerini ayarlamayı düşünüyorum. Ama şimdilik yeri burası. Peçeteliği aldım. Şu daha önce çeyiz videosunda gösterdiğim Trendyol'daki peçeteliği kullanıyordum ama berbat oldu. Ve şu şekilde masama izler bırakıyor. O yüzden bunu atacağım. Bunu kullanacağım. Ahşap oluşu da daha uzun ömürlü ve daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Şöyle de bir koku aldık, mum aldık. 25 liraydı bunun da fiyatı ama çok enteresan bir şekilde mumu yaktığınızda hiç koku gelmiyor. Asla kokmuyor. Söndürdükten böyle bir 10-15 dakika sonra kokusu vuruyor adama. Anlam veremedim ben, bilmiyorum. Şu şekilde bir baharatlık aldık. Bunun da fiyatı 40 liraydı. Şöyle minik mumluklardan aldım. Ayaklı mumluklarım da var. Fakat bunlar daha minimal, daha güzel geldi. Şöyle 3 tane aldım onlardan.
Fazla da masayı böyle boğmak istemedim açıkçası. Şöyle bir kaşıklık aldık. Bu arada şunu göstermek istiyorum. Kasapta görmüştüm bunu ve dayanamayıp adamdan istedim. Bunu aldım, böyle mutfakta saklıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Daha öncesinden de size bahsettiğim gibi İsveç köfte hazırlayacağız. Bu akşamki menümüz bu olacak. Şimdi onu hazırlayalım birlikte. Köftem bu, size videoda gösterdiğim gibi. Bizim daha öncesinde çok hışır hışır oldu. Kullandığımız içinde birkaç parça kalan köfte vardı. Bunları da kullanacağım. Ne kadar porsiyon tüketeceksek önceden o şekilde hazırlıyorum. Malum diyetisyen olduğum için yediklerimizin porsiyonunu biraz evde hakimiyet altında tutmaya çalışıyorum. Dolapta birkaç tane patlıcanım kalmıştı. Bunları közleyeceğiz sizinle birlikte. Ya aslında şey olmayacak. Direkt hepsini, köfteyi de buraya atacağım. Patlıcanları da güzelce yıkadım. Ardından bunlarla da yoğurtlu güzel bir patlıcan salatası hazırlayacağım. Paketin içinde sadece 2 tane köfte kalmış ya. Bunu hangi akılla bıraktım gerçekten bilmiyorum. Kendimi tebrik ediyorum. Evet, basit olan her şeyi çok seviyorum. Direkt fırına atacağım ve piştikten sonra afiyetle yemeğe hazır olacak. Yapımı oldukça basit gördüğünüz gibi. Muhtemelen patlıcanlar daha geç pişecek. Öyle olacak. Köfteleri önden alıp patlıcanları pişirmeye devam ederim. Patlıcanları da çatalla güzelce deldim bu arada. Daha önceden hazırladığım salçalı domatesli bir makarnam vardı. Onunla akşam tamamlarım. Patates kızartmayacağım. Çok uzun zamandır patates kızartması diyetine <laughs> girdik. Ya farkında olmadan, yani Osman istedikçe yaptığım için ben de fark etmeden çok fazla tükettiğimi son zamanlarda fark ettim. O yüzden bu aralar biraz ara veriyorum kızartmaya. Ya normalde de tüketmememiz lazım tabii ki ama sosyal varlıklarız ve canımız çekebiliyor. <laughs> 170 derecede, aslında ben 180-190 kullanıyorum. Önceden ısıttığım fırına alt üstlü falan olacak şekilde koyuyorum. 20-25 dakikada pişiriyorum. 13 dakika yazıyor paketin arkasında ama ben daha fazla tutuyorum. Şu tarz klipsli mandallar çok işe yarıyor. Mutlaka bulursanız almanızı tavsiye ederim. Ikea'da da mevcut bunlardan. Bayağı işime yarıyor.
Beni karıştırma.
Seni karıştırmıyorum. Videomuzu beğendiyseniz eğer beğen butonuna tıklayıp kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.